Merhaba Boğa Burcu ve özellikle de yükselen burcu Boğa olanlar, Ağustos iki bin yirmi yılının gökyüzü enerjilerini ve ebced değeri hesaplamalarını anlatmak için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Hala YouTube kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan beni takip edip doğum haritası analizi çekilişlerine katılabilirsiniz ve özellikle gökyüzü gündemi ilgili vermiş olduğum bir takım bilgilerden de faydalanabilirsiniz. Geliyoruz Ağustos ayına. bir Ağustos'ta Merkür'ün Plüton'la karşıtlığıyla bu aya başlıyoruz. Bu sizin üç ve dokuz akınızda gerçekleşecek bu karşıtlık. Özellikle lisans üzeri eğitimi dönemindeki bireyler için eğer hocanızla ya da iletişim halinde olduğunuz bireylerle bir şeyleri konuşamıyor veya bastırdığınız bir takım duygular var ise ya da iletişime geçemediğiniz, bir türlü bir sonuca varamadığınız, sürekli böyle içinize atıp hani bekleyelim zaman olur diye beklediğiniz bir takım konular var ise artık bunları konuşuyorsunuz, iletişime döküyorsunuz. Çünkü Plüton bilinçaltındaki şeylerin Merkür'le yani karşıtlığıyla artık iletişime geçeceği bir döngü anlamına geliyor. Tabii herkes lisans üzeri bir dönemde değil. Diğer bireyler için özellikle yurt dışı bağlantılı işlerle uğraşan bireyler ya da uzaktaki akrabalarımız ifade ettiği için yurt dışı da böyle akrabaları olan ya da bunlarla ilgili gündemi olan bireyler için bir takım problemleri ya da dediğim gibi bilinçaltında var olan ancak iletişime dökülemeyen birçok konuyu artık konuşacağınız bir döngü anlamına geliyor. Bu yabancı kaynakları da ifade ettiği için böyle yabancı değil, yabancı kaynaklar böyle gündemler için de yine aynı durum söz konusu. Özellikle hukukla alakalı bir gündeminiz varsa, hukuk bir mücadelesi ya da mahkemeniz vesaire böyle bir gündeminiz var ise de bununla ilgili de yine böyle çok tetikleyecek, iletişime dökeceğiniz yeni şeylerin aslında ortaya çıkacağı bir etki anlamına geliyor Merkür'ün Plüton'la karşıtı. Çünkü Plüton biraz gizemdir. Bir gizemin açığa çıkması ya da bunun bir iletişime dökülmesi gibi bir durumda söz konusu. Sonra üç Ağustos'ta gelinecek olursak Kova burcunda bir dolunay gerçekleşecek sizin onuncu evinizde. Bu bir kapanış, bir sona geliş. Artık e, o şeyin sizin hayattaki gündeminizden ya da iletişimde olduğunuz konuların artık kapanması anlamına geliyor. Peki bunlar neler? Bunlar bizim kariyerimiz. E, bizden üst konumdaki hesap verdiğimiz patronumuz, müdürümüz ya da böyle bir iş hayatında gündemi olmayan birileri için babamız, e, yine hesap verdiğimiz eşimiz, her kim ise aslında onu ifade ediyor. Bu konularla ilgili bir sona geliyorsunuz, bir kapanış e, söz konusu. Bunun nakşatrası Sravana'da gerçekleşiyor. Sravana nakşatrası bilgeliktir ve çok emin olarak bir şeyi kapatır. Her detayın farkındadır. Özellikle kariyerle ilgili gündemi olan bireyler için aslında bu sona geliş, bu tamamlanma sizin çok iyi analiz ederek, çok etraflıca düşünerek ve duyduklarınızın ışığında net bir bilgiyle aslında bu sona geldiğinizi gösteriyor.
Sonra dört Ağustos'ta Merkür'ün Satürn'le bir karşıtlığı olacak. Merkür Satürn'e karşıtlığı bizim zihin olarak özellikle düşünce yapımız ya da yakın çevremiz noktasında, ki bu üçüncü ve dokuzuncu ev akısında gerçekleştiği için yakın çevremiz, kardeşlerimiz ve komşularımız, böyle birebir iletişim halinde olduğumuz iş arkadaşlarımız da olabilir. Bunlarla disiplinli bir şekilde bir şeyleri konuşuyorsunuz. Artık iş arkadaşlarınız ise eğer yakın çevrenizde sürekli iletişim halinde olduğunuz insanlar, onlarla disiplinli bir şekilde artık iş bölümü yapıyorsunuz. Ya da kardeşleriniz ya da evdeki düzen konusunda herkesin sorumlulukların bilincinde olması için bir şeyleri bölüştürüyor, tamamlıyorsunuz, konuşuyorsunuz. Çünkü Merkür Satürn'e karşıtlığında disiplinli bir şekilde olayları somut bir bakış açısıyla değerlendirmek anlamına gelir. Ve özellikle bu yakın çevremiz konusunda kardeşlerimiz, kuzenlerimiz, birebir iletişim halinde olduğumuz komşularımız, iş arkadaşlarımız, bunların hepsini kapsayacak bir döngü ve Merkür dediğim gibi iletişimimiz Satürn'le disiplinli bir şekilde bu iletişimi dile dökmek anlamında bir etki. beş Ağustos'ta Merkür Aslan Burcu'na geçecek. Sizin üçüncü evinizden dördüncü evinize. Yuvanızla ilgili artık birazcık gündemlerinizin olacağı, düşüncelerinizin ya da var olan gündeminizin birazcık yuvaya doğru kayacağı bir döngü. Çünkü ayın sonuna doğru da burada bir yeni ay gerçekleşecek. Sonra yedi Ağustos'ta da Venüs Yengeç Burcu'na geçecek. Sizin yine bu yakın çevrenizi ifade eden bir eve. Yakın çevreyle ilgili gündemlerinizde böyle bir takım problemler ya da işte net olmayan biraz krizli durumlar söz konusu ise aslında Venüs buraya gelerek bu konuda birazcık hafifletecek. En azından problem var ise bunu daha minimalize çekmek adına güzel bir etki. Çünkü Venüs geldiği her evin konusunu rahatlatır ve iyi bir enerji, iyi bir döngüye sürükler. Ancak Venüs'ün şöyle bir negatif etkisi de burada özellikle kardeşleriniz ya da onların hayatıyla ilgili bir takım para çıkışlarını da etkileyecek bir gösterge. Sonra Uranüs geri harekete başlıyor on beş Ağustos'ta. Bu çok önemli, Uranüs'ün geri hareketi. Çünkü sizin birinci evinizde aslında hayatınızın geneli anlamında çok böyle ani gelişen durumlarla birçok gündeminizin olduğu, özellikle uzun vadede düşünecek olursak, çünkü Uranüs çok uzun vadede kalan bir gezegen. Öyle bir günde ya da bir ayda hemen gerçekleşecek bir etki değil bu. Uzun vadede değişim ve dönüşümün, ani gerçekleşecek olan değişim ve dönüşümün olduğu bir döngüdesiniz siz. Ve Uranüs bu geri hareketiyle yine sizi daha çok etkileyecektir. Özellikle yedinci ev yani evliliğiniz konusunda ani gelişen bir takım olaylardan haberdar olabilirsiniz. Ama bunlar biraz sürprizli. Eğer evlilikle ilgili böyle gündemlerinizde stresli bir döngüde iseniz eğer krizli olabilir. Ancak onun dışında Uranüs çok güzel bir etkidedir ki doğum haritanızda da güzel bir gezegenle kombine ise eğer çok böyle sürprizli durumlarla e, sizi daha da taçlandıracaktır evliliğiniz konusunda. Sonra on altı on yedi Ağustos'a gelecek olursak Güneş'in Mars'la güzel üçgen açısı, sonra Merkür'ün Mars'la çok e, güzel üçgen açısı var. Bunlar ne anlama geliyor? Sizin yakın çevreniz, Ve özellikle de yaratıcı işler konusunda bir takım olumlu girişimlerinizin olacağı ya da yakın çevreniz aracılığıyla bir takım e, böyle güzel gündemlerinizin olacağı, finansal konuları da tetikleyecek aslında yeni bir iş girişiminde bulunmak ya da e, özellikle de böyle sanatsal işlerle uğraşan bireyler için hobi aslında sizin için bir hobiydi. Artık bunu aktif olarak bir iş haline getirmeniz açısından çok güzel bir etki. Çünkü üçgen açılar her zaman olumludur ve insanları güzel etkilerle aslında güzel girişimler yapmak açısından tetikleyecektir. O yüzden bu on altı on yedi Ağustos civarını güzel değerlendirebilirsiniz. on dokuz Ağustos'ta gelecek olursak Aslan Burcu'nda sizin dördüncü evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu yuva konusunda ve özellikle geçmişten getirdiğimiz miras konular olabilir, yuvanız, evde tadilat, düzen, bu konularla ilgili bir yenilik, yeni bir gelişme, yeni bir ev almak, yeni bir mülk almak ya da yeni bir arazi, bu etkilerdir çünkü toprak anlamına gelir. Çok daha keyfi değil de yani bir araba değil de daha böyle toprak, ev gibi daha taşınmaz mallar anlamında yeni bir gündeminiz var, yeni bir başlangıcınız. Bunun nakşatrası Magha'da gerçekleşiyor. Bu çok konfor ve rahatlıktır. Daha keyifli, daha konforlu bir hayat açısından özellikle evinize yeni bir düzen oluşturuyor olabilirsiniz bu döngüde. Ya da daha konforlu bir hayata geçmek açısından daha böyle güzel, keyifli yeniliklerin mevcut olacağı bir döngü anlamına geliyor on dokuz Ağustos ve civarı günlerde. yirmi Ağustos'ta Merkür Başak Burcu'na geçecek. Merkür bu ay Aslan, sonrasında Başak şeklinde sizin aşk ve çocukları ilgilendiren bir eve geçmiş olacak. Buraya geldiğinde özellikle sizin için çocuklar, çocukların hayatıyla ilgili bir takım gündemlerinizin ya da işte onlara iletişimsel olarak daha çok ağırlık vermeniz gereken bir takım gündemlerin olacağı anlamına geliyor. Eğer evli bir birey değilseniz aşk konusunda da çok keyifli, güzel iletişim kuracağınız bir gönül ilişkisi ya da bu gönül ilişkisinden kaynaklı eğer bir problemler yaşadıysanız buna çok güzel bir şekilde çözüm yolu bulacağınız iletişimsel olarak çok iyi bir etkidir Merkür'ün buraya gelmiş olması. O yüzden iletişime dökerek problemlerinizi daha keyifli bir şekilde halledebilirsiniz bu döngüde. Sonrasında yirmi iki Ağustos'a geldiğimizde de Güneş Başak Burcu'na geçmiş olacak. Yine sizin aşk ve çocuklar konusunda çok güzel gelişmelerin olduğu, eğer yeni bir aşk ve gönül ilişkiniz yok ise yeni bir aşka özellikle yelken açacağınız ya da bu konularla ilgili çok böyle keyifli döngülerin olacağı, aşk konusunda biraz gün yüzünüzde olacağınız, özellikle ebeveynlerinizi açmak ya da onlarla bu konuyu konuşmak açısından da yine güzel bir etkidir. Çünkü güneşin burada olmuş olması artık bu aşk konusunu bir tık öteye taşıyarak insanların da bunu görmesi, duyması, bilmesini isteyeceğiniz bir döngü anlamına geliyor. Sonra otuz bir Ağustos'ta Venüs Plüton'la bir karşıtlığı olacak. Özellikle bu evli bireyler için bu Venüs-Plüton karşıtlığı biraz iletişimsel olarak stresli bir etki. Çünkü Plüton bizim bilinçaltımız ve düşüncelerimizin aslında çok gün yüzüne dökemediğimiz, içsel olarak düşündüğümüz şeylerdir. Venüs de bu karşıtlığı da özellikle evlilik konusunda evli bireyler için ya da evli değilseniz finans konularını da kapsar Venüs.
Bu finans konularıyla ilgili böyle çok konuşamadığınız konuları konuşmak zorunda hissedeceğiniz, artık böyle canıma tak dedi söyledim gibi böyle sizi çok son haddeye getirecek bir döngü anlamına geliyor. Evli bireyler için de evliliğiniz noktasında çok iletişime dökemediğiniz, içsel olarak düşünüp ancak bunu hani nasıl söyleyeceğim, nasıl söyleyebilirim gibi böyle gitgelleriniz var ise zihin yapınızda, bilinçaltınızda bunları söylemek adına ya da söylemek zorunda hissedeceğiniz bir etki Venüs'ün Plüton'la karşıtlığı çok keyifli değildir. Birey biraz zorlu, kavgacı böyle bir etkiyi de içerisinde barındırıyor. O yüzden daha dikkatli ve kontrollü olmanızı öneririm otuz bir Ağustos ve civarı günlerde. Boğa burcu için hesaplamış olduğum ebced değer hesaplamaları sonucundaki zikir El Metin beş yüz defa söylenmesi gerekiyor. Diğeri de Fesebbi Bismi Rabbikel Azim. Bu da bin beş yüz ila bin altı yüz adet söylenmesi gerekiyor. Eğer bir sorunuz olursa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşça kalın.